A, Sandiya, sen böyle gel. Ben kenara oturayım.
Hayır, gerek yok, ben iyiyim.
Evde birbirimizle konuşma şansı bulamamıştık. Şimdi bulduk ama. Hem de burada. Otobüsün üzerinde. Bu insanların ortasında. Sen aileni, yani onları çok özlüyor olmalısın, öyle değil mi? İnsanları anlamak zor. Başkalarının hayatlarını mahvetmekten ne elde etmeyi umuyorlar? Benim ailemin hayatımda çok önemli bir yeri var, evet. Yani senin hissettiklerini, acını anlıyorum. Ben de senin gibiyim. Annem babam benim her şeyim. Özellikle de annem tabii. Onu her şeyden çok seviyorum. Annem de beni çok sever. Benim için annem iyiyse sorun yoktur yani. Annem benim bütün dünyam. Çünkü o bütün hayatı boyunca hep beni mutlu etmek için çalıştı. Bu uğurda sayısız şeyden vazgeçti. Yani onun için ne yaparsam yapayım yetmeyecektir. Karşılığını asla ödeyemem. Onun için tek yapabildiğim yanında olmak. Ömrünün sonbaharında rahat ettirmek. Mutlu ve rahat etmesi için çalışmak. <laughs> Benim evliliğim de annemin gecikmiş hayallerinden biriydi işte.
Benim... Benim ailemin de bir hayali vardı.
चूलो बळतो छोट बीनणी देखण भागी रे। अरे देखण भागी रे या तो देखण भागी, देखण भागी रे या तो देखण भागी, भाया रेल गाड़ी आगी रे। चूलो बळतो छोट बीनणी देखण भागी रे, भाया चील गाड़ी आगी रे। चूलो बळतो छोट बीनणी देखण भागी रे। आकाशा से चील गाड़ी घास लावे छे, आकाशा से चील गाड़ी घास लावे छे।
Abi, yenge çok güzel. Birbirinize yakışıyorsunuz. Tanrı sizi nazarlardan korusun. Tanrı sizi ayırmasın. Bir yastıkta kocatsın.
तुम जो संग हो लागे है मुझको सारा जहां अपना मुझे, मिलके चलेंगे है ये कसम जो साथ तेरा मुझको मिले। राहों से कांटे हम चुन लेंगे, धूप में छाया बन के चलेंगे। जग से निराला होगा साथ पिया जी मारे सपनों की तू परवाज पिया। थारो मारो मिलन ऐसो लागे रे साथी जैसो दिया और बाती हो दिया और बाती हम।
Gelin, gel çabuk. Acele etmemiz lazım. Vakit geç oldu. Sabah yapacak çok işimiz var. Ha dinle. Sabun, havlu, diş fırçası, diş macunu hepsini şimdiden çıkart. Sabah buna vakit olmaz. Ona göre davran. Tamam mı?
Tamam.
Dinle. İşin bittikten sonra her şeyi yine valize koymayı sakın unutma, olur mu? İnsanların ne kadar açgözlü olduğu malum. Herkesin gözü başkalarına ait eşyalarda. Eline geçirdiğini cebine indiriyor. Anlıyor musun? Ne yaptın sen gelin?
Bu senin sarin.
Evet, biliyorum tabii. Benim sarim. Ama düşmanınmış gibi içine tıkmışsın onu. Seninkiler gayet düzgün katlanmış. Her biri valizin içinde özenle yerleştirilmiş. Ama benimkiler hepsi buruş buruş, sanki düşmanının kıyafetleri. Sen sen ol, beni aptal yerine sakın koyma. Ben çok akıllı bir kadınım.
Ama anne...
Aa, benim hatam hanımım. Ben yaptım. A- aceleden bütün kıyafetlerini özensiz yerleştirmek zorunda kaldım. O yüzden böyle oldu ve...
Hayır anne, Çaturi...
Biliyorum. Anlaşıldı Çaturi. Seni köyüne göndereyim de gör gününü.
Yenge, hanımım ağzını bir kere açtı mı bütün gece susmaz bilmiş ol. Yenge, hanımımı idare etmeye çalış. Suraj abi duyarsa bu onu çok üzecektir.
Bana bak. Senin yapacak işin yok ama onun var. Ey yüce Tanrım, senin yüzünden bunlar. Gelinime söylemeyi unuttum. Pederle konuşmuştum. Bana dua için uğurlu saat olarak yarın akşamüstü uygun demişti.
Hanımım, bunu bize evde söyleseydin ya, koşturmaya gerek kalmazdı.
Sen öyle bir şey bilmeden her konuda sakın fikir yürütme. Evden geç çıksaydık yarın sabah gün doğumunu kaçırırdık. Sankar beni defalarca arayıp söyledi. Saygı ne demek? Bunu siz bilmezsiniz. Yarın sabah onlarca insanın önünde Suraj oğlum onurlandırıldığı zaman ben de başımı gururla dik tutacağım. Suraj bugün adamsa bu Sankar sayesinde olmuştur.
Yenge, <laughs> o tombul çocuk var ya, Çoto. Suraj abinin çırağı, evin getir götür işlerini de o hallediyor. İşte o Sankar'ın kardeşidir. Suraj abi de Sankar'ın hayatına çok fazla emek vermiştir. Onlar ezelden beri iki iyi arkadaştır. Biliyor musun yenge? Sevdiği insanlar başarılı olduğu zaman bu Suraj abi çok mutlu ediyor.
on dört daha.
Al canım.
Gani amca, Buyur. Ee, sen, sen kimsin? Ne? Mina? Kız bu giydiklerin ne senin? Bizi öldürtmek mi istiyorsun yoksa?
Aa, hayır dur. Merak etme. Evde ikimizden başka kimse yok. Söyle bana, nasıl görünüyorum?
Ne diyebilirim ki? Acayip hoş olmuşsun.
Sahi mi?
Evet. Her neyse. Şimdi git üstünü değiştir.
Aa,
Dikkatimi dağıtma benim.
ha?
Akıl mı kaldı bende? Dosya nerede? Buraya koymuştum.
Bu mu?
Evet, o dosya. Ver şunu.
Bu benim düşmanım. Bir oyun oynayalım. Merak ediyorum. Hangimiz senin için daha önemliyiz?
Yapma Mina, gel buraya.
Ne yapıyorsun sen Çaturi? Aklın başında mı senin? Aptal mısın sen? Üç yatak aynı yerde olur mu hiç? Suraj burada kadınların arasında mı yatacak? Hadi çabuk ol, al birini yerden, o tarafa ser.
Gerek yok anne. Anne. Yatağımı ben sererim. Çaturi yeterince yorgun.
Ha ha, mutlaka öyledir. Sabahtan beri sırtında taş taşımış gibi otobüsteki koltukta keyif çatan başkasıydı sanki. Yazık. Kim bilir ne kadar yorulmuştur. Ha? Ne oldu? Nasıl oldu bu? Söyle.
Anne şey... Önemli değil. Ufak bir sıyrık işte. Sabaha kadar geçmiş olur. Bununla boş yere kendini üzme, tamam mı? Asıl sen söyle. İlaçlarını aldın mı bakalım? Almadın. Gördün mü? Bu doğru değil. Bizimle uğraşmaktan kendini unutuyorsun. Hadi gel böyle. İlaçlarını vereyim. Otur. Rahatına bak biraz.
Ah, kemiklerim.
Al anne. Ayaklarını ovmamı ister misin?
Sevdiği insanlar başarılı olduğu zaman bu Suraj abiyi çok mutlu ediyor.
Canım, bugün nasıl hissettiğimi biliyor musun? Padamgat kraliçesinden bile daha iyi. Sen hazırda bekliyorsun. Her elimi çırptığımda koşup geliyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.